Uzun bir aradan sonra Mustafa Sevinç'le Korku Vakti'ne hepiniz hoş geldiniz. Selam arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber kısa korku filmlerini izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Evet, kısa korku filmlerini izleyeceğiz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra, yani bir hafta falan oldu korku videoları atmıyordum. Bu videoya 100 beğeni gelirse korku videolarının devamı gelecektir arkadaşlar. Onun için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi hiç uzatmadan korku filmlerini izlemeye geçelim. Başladık arkadaşlar. Ocular. Birinci izleyeceğimiz kısa korku filminin adı Ocular. Evet, bir tane ablamız dişini fırçalıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım bu kızın başına neler gelecek, hep beraber izleyip görelim. Fazla konuşmayacağım arkadaşlar, sadece filmi izleyeceğiz. Evet. Arabasına biniyor. Bakalım ne olacak. Evet. Aha. Bir şey düştü arkadaşlar. Ruju düştü galiba. Evet. Aha. O neydi lan? Olaylar başlıyor arkadaşlar. Yere bir şey düştü. Sesler de gelmeye başladı. Kız bir korktu. Dedi ne oluyor? Arabanın içinden sesler geliyor la. Kapı kendi kendine açıldı ve tekrar kapandı arkadaşlar. Oha. Aha. Kapılar kendi kendine açılıp kapanıyor. Oha. Tipe bakın arkadaşlar. Şimdi ikinci kısa korku filmini izleyelim.
Oyuncağa bakın.
Wake up. Wake up. You know, you shouldn't be playing with your mom's old.
La çocukmuş la.
You know, some say that puppets are haunted.
Çocuk yapıyormuş arkadaşlar. Ben dedim oyuncak nasıl böyle kendi kendine çıkabilir?
Hey!
Ama acayip korkunç filmler arkadaşlar izleyeceğiniz.
Hello? Yeah, everything's fine.
Aha.
Okay, 20 minutes?
Kafası düştü. Kafası düştü arkadaşlar.
Awesome. Thanks.
Telefonla konuşuyor arkadaşlar ablamız. Bakalım neler olacak.
Your mom's coming home in 20 minutes. And she said I could leave.
Evet. Senin yüzünden kırıldı bak gördüğün gibi dedi. Çık git o zaman dedi. Öyle dedi galiba. Evet. Bak bunda bir şeylik var. Bu oyuncakta bir sinsilik var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Kapıdan sesler geldi. Tak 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 diye. Bakar mısınız arkadaşlar? Gördünüz mü yaratığı? Ananı satayım. Kız korkarak yukarı geldi ve oğlum yaratığı gördünüz mü? Kapı kendi kendine açılıyor. Oğlum tipe bakın lan.
Hey, Kira.
Hey bir sorun mu var diyor. Ben geldim diyor. Ve telefona bakıyor. Onunu bak kızın arkasında. Acayip korkunçtu bence. Şimdi hiç uzatmadan 3. kısa korku filmini izleyelim. And Answer. Bakalım nasıl bir filmmiş. Evet, bir tane adam var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bu adam bilgisayarda takılıyor.
Aha. Arkada bir şey düştü kendi kendine. Hazır mıyız arkadaşlar? Hani oha, arkada bir şey var. Arkada bir şey vardı. Beyaz görünümlü bir şey vardı. Telefonun kamerasını açtı arkadaşlar. Kayda girdi ve geziyor bakalım. Aha. Orada bir şey var siyah. Orada bir yaratık var arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Acayip korkunç. Telefon çalıyor, çocuğun aklı gitti la. Evet. Bilgisayardan biri görüntülü arıyor arkadaşlar. Ve çocuk gelerek bakalım ne olacak. İptal etti aramayı. Ananı satayım. Gördünüz mü arkadaşlar o yaratığı? Arkasından böyle çıktı. Evet, bugün sizlerle beraber 3 tane kısa korku filmi izleyip tepki verdik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videolar gelsin istiyorsanız, yani kısa korku filmleri veya korku videolarının devamı için de videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Ben kaçtım. Hoşçakalın ve bay bay.